O nedenle erken teşhis çok önemlidir.
Peki o tedavi dediniz. Bir de günlük yaşamı nasıl etkilemeye başlıyor?
Ya şöyle, günlük yaşam üzerine çok ciddi etkileri var. Esasen yaşlanma problemi dediğimiz zaman, insan yaşlandığı zaman yani toplumdaki algı nedir? Yavaşlarsın, konuşman bozulabilir, sana söylenen sözleri anlamakta ve onlara cevap vermekte gerileyebilirsin. Yakınlarını tanıyamayabilirsin, bulunduğun yeri anlayamayabilirsin, idrar kaçırabilirsin, yürümekte zorlanabilirsin, paytak paytak yürüyebilirsin. Ve toplumdan giderek gerilersin. Yani mesela erkekler kahveye gidiyor yahut da bir kulübe gidiyor yahut da arkadaşlarıyla sosyalleşiyor.
Hı hı.
Sosyalleşme işleri bitiyor, evine çekiliyor, evinde de giderek bir odaya çekiliyor.
Hımm.
Hanımlar komşulara gidiyorlar, gene bir birlikte yaşadıkları bir sosyal çevre var. Bu sosyal çevreden geriye dönüyorlar. Evden dışarıya çıkmamaya başlıyorlar. Çocuklarıyla görüşmemeye başlıyorlar. Giderek kendi içlerine, kendi kabuklarına çekiliyorlar.
Uzaklaşıyorlar onlar da sosyal çevresi. Hı hı.
Esasen toplumda, bizim toplumumuzda da yaşlanma kendi kabuğuna çekilme halinde anlaşılıyor. Çünkü artık geriliyorsun.
Hı hı.
İşte normal basınçlı hidrosefali bu gerilemenin bir başka adı.